Şu yeni gelen stajyer kız var ya, sırf ilk satışını yapabilmek için. Onu sen bana bırak. Şimdi ben ona gününü göstereceğim.
Hangi cüretle ona vurmaya kalkarsın? O bizim galeri sahibimizin saygıdeğer kızı. İşlerin ilerleyişini görmek için aramızdaydı. Sen kimsin ki ona vuruyorsun?
Çok özür dilerim Bahar Hanım. Ben kim olduğunuzu bilmiyordum.
Kovuldun.
Çık dışarı. Çık. Yürü.
Bu arada beni mücevher sergisine çağırmandan anlamam lazımdı. Galerinin sahibi olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Yani seninle kıyaslanamaz tabii ama tekrardan teşekkür ederim. Bu satışta kotamızı da doldurduk. Bundan sonra VIP müşterimiz. Can'a her an biraz daha hayran oluyorum.
Sonunda rüyalarımın kadını tarafından saygı görmeye başladım.
Çınar Bey, Can ve Bahar da mücevher sergisine katılacaklarmış.
Biz de eğlenmeye gideriz o zaman. Dağhan da gelsin.
Beyefendi, hanımefendi buyurun.
Ben bir lavaboya gideceğim.
Tamam. Zengin olmak çok başkaymış.
Aa, kimleri görüyorum? Bizim fakir damat. İmitasyon takı bile alamayan birinin burada ne işi olabilir ki?
Sizin kızınıza bir kuruş bile fazla. Ayrıca benim burada olmam sizi niye bu kadar ilgilendiriyor?
Sen miydin? Bilerek çarptın değil mi bana? Dikkatimi çekmeye çalışıyorsun. Ben çok severim seni gibi fakirleri orada.
Ya dokunma bana.
Fakirleri orada.
Ya dokunma bana. Ben senin bildiğin kadınlara benzemem. Üstelik biri var hayatımda senin.
Seni onunla kıyaslamam bile. Sen benim olana hemen tekmeyi basarım.
İğrençsin.
<laughs> Dağhan, sana güveniyorum. Hazırlan.
Merak etme. O iş bende. Kız da sende.
Daha kıyafetindeki etiketini çıkartmamışsın. Gösteriş meraklısı seni. Yoksa buradakileri çalmaya mı geldin?
Evden aceleyle çıktım, kesmeyi unutmuşum. Ne var bunda? Hanımefendi bakın. Yaşınıza hürmeten susuyorum, sabrımı zorluyorsunuz.
Sen şimdi de zengin kadınlarla çıkıp paralarını mı yiyorsun? Hiç utanman yok mu senin?
Utanması gereken sizsiniz. Ben değil.
<laughs> İnanmıyorum ya. Bu bilezik 500 TL ile serginin en pahalı parçası.